Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Salatamızı hazırlayalım.
Evet.
Bu güzel yemeklerin yanında bir de salata olsun. Sonrasında zaten ne yapacağız? Artık programımızın sonuna yavaş yavaş yaklaştık. Ustamız şimdi bize güzel bir salata hazırlayacak dedik. Salatamız hazırlanırken biliyorsunuz biz ne yapmıştık? Dedik ki yaşamı uzatan, mutluluk veren yiyeceklerden bahsetmiştik kısa kısa. Birkaç şey daha var, onları söyleyelim, sonra salatamıza dönelim. En son demiştik ki somon balığı depresyona çok iyi geliyor. Çay dedik kolesterolle savaşırmış. Bakın kolesterolünüzü indirmek için ilaçlar kullanmayın, ne yapın? Çay için. Tabii ama her şeyin aşırısı zarar değil mi?
Her şeyin aşırısı aynen öyle.
Çok koyu olmayacak. E, domates usta yaşlanmayı yavaşlatıyormuş. Ne kadar güzel. Bol bol domates yiyelim. Zaten renginden de belli, böyle al al yüzümüze böyle güzel bir renk verecek. Güzelleştirecek inşallah bizi. Hindi, hipertansiyon olanlara hindi bire bir geliyormuş bakın. Ceviz iştah açıyor, enerji veriyor. Yoğurt da hem e, kansere iyi geliyor ve özellikle bakın idrar yolu kanserine iyi geliyormuş. Ne hastalıklar var ya.
Evet yani hakikaten e,
Hakikaten insan duydukça şaşırıyor yani, neler neler böyle. İdrar yolu kanseri, Allah korusun rahim kanserleri, ondan sonra prostat, meme kanseri ve öyle bir zaman gelecekmiş ki usta, kanser aynen grip hastalığı gibi yayılacak. Tedavisi de aslında çok kolay olduğu söyleniyor ama işte bu artık o çok farklı bir konu. Biz ona girmeyelim. Sağlık sektöründe olanları zaten biliyoruz.
aynen öyle. Şimdi se sağlıklı bir salata yapacağız sevgili izleyicilerim.
Evet, şimdi yine sağlıklı bir salata istiyoruz.
Şöyle yoğurdumuzu gördüğünüz gibi iki su bardağı kadar yoğurt almıştık. Şöyle yoğurdumuzu ikiye ayırdık sevgili izleyicilerimiz.
Oo.
İki ayrı tabakta.
Kaymaklı kaymaklı.
Evet. Şöyle İran cacığı diye tabir ettiğimiz şöyle güzel bir cacık hazırlayacağız.
İran cacığı yapıyoruz.
Evet şöyle
Güzel. Evet, tekerlekler yuvarlandı.
tekerlekle <laughs> İran'a doğru gidiyorlar değil mi?
İran'a doğru gidiyorlar aynen.
Evet şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Salatalığımızı hazırladık. Direkt ne yapıyorsunuz? Yoğurdunuzun içine atıyorsunuz. Şöyle az bir şey de nanemizden içine ilave yapalım. Çok hafif biraz sıvı yağımızdan da içine ilave yapalım.
Tamam. Evet.
Tamam.
Demek ki İran cacığının özelliği ne? İri iri olacak salatalık.
Evet aynen öyle. Şöyle. Buna bir iki tane taze nane alayım. Şöyle Ayşegül Hanım.
Tamam.
Biliyorsunuz taze nane çok güzel bir lezzet. Çok apayrı bir tat verdiği için şöyle bütün alacağım.
Evet.
Şöyle alalım.
Tamam. Tamam.
Şuradan da ağacımızdan sevgili izleyicilerimiz.
Nane, reyhan.
Evet. Şöyle nanemizi de
Tadları muhteşem.
şöyle minik minik doğrayalım. Gördüğünüz gibi.
Taze nanemizi güzelce bir doğradıktan sonra birazını bir yoğurdumuz içine, geri kalan da öbür yoğurdumuzun içine ilave yapalım. Şöyle güzelce bir karıştıralım. O çok güzel bir tat verecek, çok güzel bir lezzet verecek. Zaten kokusuyla da hemen al-, algılayabiliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir hazırladıktan sonra gördüğünüz gibi şöyle. Hatta bu cacığın içine siz eğer seviyorsanız az bir şey pul biberi de atabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bunu hazırladıktan sonra tekrardan diğer yoğurdumuzun işlemlerine geldik. Onu da şöyle bir kendimize doğru çekelim sevgili izleyicilerimiz. Pratik salata bölümümüze sadece bugün elimizden olan malzemelerden şöyle bir şeyler hazırlayalım dedik size. Şöyle havucu güzelce bir soyduktan sonra şöyle elinizle de veyahut da tahtanızın üzerine de veyahut da rendeyle de yapabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir minik minik doğruyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle küçük küçük doğrayalım havuçlarımızı. Havucu güzelce bir doğradıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, ondan sonra direkt ne yapıyorsunuz? Şöyle yoğurdunuzun ve nanenizin içine ilave yapıyorsunuz. Şöyle onu da şöyle güzelce bir şekilde karıştıralım. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir şekilde karıştırdıktan sonra kıvırcık yapraklarımızdan şöyle alalım. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle kenara koyduk. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir parça daha alacağız. Onu da şöyle ortadan keselim. O da şöyle diğer tarafına gelecek şekilde hazırladık. Ve ne yapıyoruz? Hazırladığımız yoğurdumuzu ne yapıyoruz? Koyduğumuz kıvırcıklarımızın üzerine gelecek şekilde döküyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bugünkü pratik salata bölümümüzde size şöyle güzel bir şey hazırlayalım dedik sevgili izleyiciler. Şuradan bizim kıvırcıklardan tekrardan şöyle bir avuç alalım, yani bir tutam kadar alalım. Şöyle onu da şöyle minik minik doğruyoruz gördüğünüz gibi. Güzelce bir doğradıktan sonra sevgili izleyicilerimiz, onu da şöyle diğer köşesine, boş olan tabağımızın diğer köşesine şöyle yayıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle onu da yaydıktan sonra şimdi ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz?
Evet, kurabiyemiz de hemen hemen hazır. Onu da şimdi alacağız. Şurada bizim domatesimiz vardı sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi yoğurdumuzu ikiye ayırıyoruz. İran cacığı diye tabir ettiğimiz güzel bir cacık hazırladık. Siz içine pul biber de atabilirsiniz. Taze nane, kuru nane, az bir şey yağ ve salatalıktan güzel bir harmanladıktan sonra sevgili izleyicilerim tabağımıza koyduk. Ve diğer tarafa da kıvırcığımızı ne yaptık? İki tarafa gelecek şekilde kıvırcığımızı koyduk ve yoğurdumuzun içine biraz taze nane ve havucu güzelce doğradıktan sonra güzel bir karıştırdık. Onu da diğer tarafa gelecek şekilde koyduktan sonra domatesinizi alıyorsunuz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle yarım ay diye tabir ettiğimiz şekliyle güzelce şöyle bir domatesi doğrarsınız. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce bir keselim. Ve domatesimizi kestikten sonra şöyle yoğurtla yeşilliğin kesiştiği yere doğru şöyle sanki bir duvar örer gibi şöyle koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce kenarlarına gelecek şekilde koymaya devam ediyoruz. Bugünkü pratik salata bölümümüzde size şöyle güzel bir salata hazırlayalım dedik. Ve bir adet limonumuz vardı sevgili izleyicilerimiz. Onu da şöyle aldık. Aynı şekliyle biraz önceki yaptığımız gibi tekrar onu da yarım ay diye tabir ettiğimiz şekilde şöyle güzelce bir doğruyoruz. Şimdi bunu hem göze hitap etsin diye hem de farklı bir görüntü versin diye şöyle güzel şekillerde yapabilirsiniz. Şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi limonu da kıvırcığımızın kenarına gelecek şekilde kapatıyoruz.
Evet, gayet güzel göründü. Bir de usta salata hazırlamak e, çok farklı aslında. Herkesin kendi zihninde böyle hani isteyeceği, seveceği lezzetler doğrultusunda yapacağı, hani derler büyük bir dünya gibi, hakikaten çeşit çok olur. Ondan sonra çeşitlendirebilirsiniz, farklı sunumlar yapabilirsiniz. Öyle değil mi?
Aynen öyle. Evet. E,
Yoğurtlu, baharatlı, güzel güzel böyle yeşilliklerden. Evet, teşekkür ediyoruz.
aslında o e, insanların e, şöyle bir şey var. Elimizin altında çoğu zaman, yani sadece bu şey de biz de aynı. Çoğu zaman e, malzeme olur, unutursun, yapmayı unutursun veyahut da aklına gelmez.
Evet.
Şimdi biz de e, böyle bir salata köşesi hazırladık. Sevgili izleyicilerimiz tabii ki onlar da çok iyi biliyorlar.
Tabii nasıl e, çeşitlendirebilirler değil mi?
Evet, nasıl çeşitlendirebilir, nasıl değerlendirebilirler.
Değerlendirebilirler malzemelerini.
Onun için biz de böyle bir şey düşündük. Sevgili izleyicilerimizle beraber dedik yapalım.
Çok da iyi düşündük bence.
Şöyle kornişon turşumuzu da sevgili izleyicilerimiz şöyle gördüğünüz gibi elinizin altına varsa onu da şöyle güzelce uzunlamasına doğrarsınız. Tekrardan şöyle güzelce üzerine gelecek şekilde koyduktan sonra şöyle kenarına da güzel bir süsleme yapabilirsiniz. Şimdi az bir şey ben e, dereotu ve az bir şey maydanoz, çok bile bir tutam kadar görüntü versin diye alsa yeterli olacak Ayşegül Hanım.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz kesinlikle çok fazla bir malzemeye gerek kalmıyor.
Buyurun.
Çok fazla bir malzemeye gerek yok. Şöyle ufak tefek şeylerle de çok güzel şeyler yapabilirsiniz. Yoğurt zaten sürekli elinizin altında var. Salatalık da aynı, havuç da aynı ve kıvırcık da aynı. Şöyle güzel şeyler hazırlayabilirsiniz. Sofranıza koyabilirsiniz.
Evet, gayet güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ettim Ayşegül.
Yoğurtlu, havuçlu, ondan sonra güzel böyle salatalıkla da hazırladık.
Evet.
İran cacığı diyorlarmış zaten.
Evet, şöyle son rüküşünü de yapıyoruz. Çok hafif biraz pul biberimizi koyduktan sonra sevgili izleyicilerimiz az bir şey de ben bir yağ gezdireceğim üzerine. Çünkü yağ gerçi sonradan siz ilave yapacaksınız ama biz burada niye koyuyoruz? Şöyle daha güzel parlak görünsün diye, güzel görünsün diye şöyle de koyabilirsiniz. Evet. Şöyle yağımızı da gezdirdikten sonra salatamız, bugünkü pratik salatamız da hazırlandı sevgili izleyicilerimiz.
Güzel yemeklerle ustamız da sizlerle beraber. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. İyi akşamlar.
Evet sevgili izleyicilerimiz, sizlerle beraber yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle, herkesin duaları kabul olması dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.